Merhaba gençler, ben Erol. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ama Brawl Stars'ta yanımda kuzenim Umut var. Ama konuşamıyor, o sıkıntı. <laughs> Arkadaşlar yeni bir uygulama ekledim. Uygulamadan çekeceğim yani. Şimdi videoya attın mı? Dur bir. Arkadaşlar şimdi dün video çekiyordum. Sorun oldu. Bir şeyler oldu, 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 oldu. Gitti. Şimdi kahve içerek, Nescafe içerek oynayacağım da. Dur. Beni arama, videodayım. Evet. Kanka beni arama, videodayım. Arkadaşlar uzun zamandır hiç yani Brawl Stars videoları falan gelmiyordu. Niye gelmiyordu? Mesela bazı işlerim oluyordu. İşlerden dolayı da çekemiyorum bazen. Kusura bakmayın ondan dolayı. Arkadaşlar ben Nescafe içiyorum ya. Şöyle bir şey düşündüm. Bence bu videoyu izlerken de siz ne bileyim meyve suyu olur, çay olur, Nescafe olur, normal Türk kahvesi olur mesela yani. İstediğiniz her bir şey alıp elinize bence öyle izleyin bu videoyu. Komik olabilir. Dünkünü atmadın mı? Atmadın. Evet yazalım arkadaşlar. Evet. Şşş. Ya hadi Umut beni yorma kardeşim ya. Arkadaşlar bu kuzenim ne kadar da bir saf ya. Video yoruyor gerizekalı. Nescafe içerik video çekiyoruz ya burada. Dur şu kitapları da atak. Arkadaşlar farkındaysanız bu aralar derslerimiz yoğun. Okul dersidir falandır filandır. Bu bizim serimiz olabilir diyor Umut. Aynen. Aynen kanka. Hadi. Hesaplaşma. Hesaplaşma hadi.
Arkadaşlar bugün ne yaptım var ya sizce? Bugün ödünç hesabına bir girdim. Girdiğimde bir baktım ki girdiğimde baktım dükkanda Shelly'nin şeyi var. Ben de aldım tabi. 400 lira mıydı neydi? Shelly 8 leveldi, 9 level oldu. Olacak yani. 9 level olamadı şu an. Olacak. Şu an ne yapıyor bu ya? All like gelirse bu videoyu YouTube kanalı açıyorum. Gelirim kanka. Arkadaşlar 10 like atın. %100 10 like. Evet. Evet hadi. Evet, hesaplaşma yapmış kardeşimiz. İçeyim. Arkadaşlar bugün cumartesi. Koronavirüsü var bildiğiniz gibi. Adam birisi diyor ki koronadan korkmayın diyor. Kodumu oturtturun diyor. Adam birisi diyor ki, bunu tabi videoda öğrendim. Efendim bu koronayı dikkate alınız. Cahillik yapmayınız. Sonra adam birisi diyor ki tabi bunlar ayrı ayrı bir konu olarak geçecek. Bir saniyede. Arkadaşlar ayrı ayrı geçecek. Şey var bir de. Bir dakika, ismi neydi şu an düşünüyorum. Bir saniye var mı la burada? He, bir saniye var. Merhaba, hadi. Hadi hadi kardeşim, beni burada bekletme bak. Videonun yarısı seninle geçiyor. Arkadaşlar buna noob yazar mısın? Yorumlar lütfen noob yazın buna. Daryl'la gelecekmiş. Adam birisi diyor ki tabi eski şeye dönelim. Adam birisi diyor ki ne diyordu? Ha. Al kardeşim o kutunu. Bak yedirtirim sana. Al kutuyu. Arkadaşlar Piper 8 level olduğundan dolayı Pro Junior ve 10.000 kupa olmayı başardık. Lan hay senin direğini. Direği sikeceğim ama ya. Hocam. Şşt. Ha, eski şeye dönelim. Adam birisi diyor ki hocam korona koronalarından oturur utanır diyor. Korona. Şşt, işte ne koronası? Kardeşim. Şşt, alo. Ben yine delirdim arkadaşlar kendi kendime de. Kusura kalmayın. Bak burada reisiniz var. Kodumu oturtturur ha. Kodumu oturttururuz. O kardeşim merhaba ya. Merhaba. Ben kaçar.
Ya ağzına kırdım Umut'u ya. Ha ben bu çocukla oynayamıyorum arkadaşım. <sighs> Kusura bakmayın arkadaşlar, sinirlendim. Kahve içerek. Bir de Daryl'ın suratı ne kadar da malcı olmuş ya. Supercell düzeltin bunu ya artık ya. Düzeltebilir misin Supercell lütfen, bak rica ediyorum. Ricamı lütfen kabul et Supercell. Düzelt şunu kardeşim ya. Kanka internet kasıyor, bakıp geliyorum. Tamam. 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 Okey. Piper'ın yıldız gücü ne kadar saçma bir yıldız gücü yapmışlarsa Allah'ım Allah'ım yarabbim ya. Benim anlamadığım bu şeyde yani ufak şarampol diyorlar da. Şimdi bunun şarampolü nerede? O olayı çözemedim ben. Tamam, sıkıntı yok, no problem. Bütün biletlerimi bugün harcadım. 5 tane biletim vardı, hadi. Hadi kardeşim bak. Atarım seni. 10. Ha sonunda geldi mi? Kendisi sanki pro ya. Ya var. Boşverin. Arkadaşlar bir gün dostluk maçı yapıyoruz. Kuzenim Murat falan ben varım. Bu da araya kaynadı. Kardeşim şekil şukul mu yapıyorsun sen bana? Lan mal Umut gebereceksin oğlum, adam olun lan. Adam olun lan. Hayırdır oğlum siz hayırdır lan. Benim mekan. Arkadaşlar gaza gelince ben böyleyim ya. Gerizekalı. Ya robot bir git Allah'ını seviyorsan bir git, Allah'ın belası robot ya. Benden Nescafe içeyim. Arkadaşlar gittikçe 1.35 abone inşallah geçeriz. Arkadaşlar like şelalesi yapın. Like şelalesi. He, şeyi anlatmış mıydım? Galiba anlattım da yarım kaldı. Dur şunu alabilir miyim aslında ya? Gerizekalı Umut gel buraya. Oğlum bak bana oradan elgoz hareketi yapma bak.
Duvarını neyse. Bir gün yine dostluk maçındayız. Umut'un canı azalmış. Ona koşu yoluna bir attım, hemen bayılttım, geberdi. Bütün yüklerini de çaldım. Abi ölen hiç kimse yok mu ya? Dön abi kendi etrafında. Hadi ananı. Abi ya arkadaşım benim bu kuzenimden çektiğim ne ya? Abi ben seninle girmem, lanet olası çekin. Kusura bakmayın arkadaşlar böyle dediğim için. Çıkılmıyordu arkadaşım. Bana kupa düşürttürdü ya. Allah Allah. Şimdi beni ararsın daha tepem kilimi çaldı ya. Oğlum bak biriniz oradan sıkıyor. Oğlum cahilin gözü kör olsun lan. Ya ağzına kırdım ya. Ya abi bu ne, nasıl bir uğursuzluktu? Allah Allah, al bir güzel bir karakter Allah bari ya. Nerededir? Nerelidir? Bul bari. Neyle girek ki? Barley ile girelim. Barley de güzel bir karakter sayılır sonuçta yani. Penny gel Penny. Bak unutsun gel işte. Al koşu yoluna bir tane.
Gel gel. Mortis gel. Şşt. 2 3. Mortis gel buraya, seni keseyim. Haram olsun. Oğlum onu yedirmem lan ben. Bak bir de kaçıyor ya. Bir de kaçıyor ya. Ya ağzını edeceğim ya. Bu uğursuzluk bana mı var? Gerçekten bu uğursuzluk bana geldi abi. Umut yüzünden bildiğin arkadaşlar kupa düşüyorum ya. Ta 64'ten ta buraya kadar düştüm. Git şarj ya. Şimdi hangi karakter alacağız? Hadi 27'ye kadar bir sayı tutak. 6. 6 değil, 6 değil, 6 yok, 6 yok. 8 3 6 9 12 13 6 7 8. Rosa yok, almıyorum abi Rosa'yı da. Sinirimden ne alacağımı şaşırdım. Bari Penny ile girelim. Tabletimi de gel şöyle ay. Tableti sarstım ya. Videoların delisi olmuş ya, Allah Allah. Şimdi bana söverse bir de tam olur. Aha nerede beleş oraya geleş. Abi bu ne? Hile olabilir. 0 kupa. Bir dakika, ben daha tam sinirlenmedim. Tamamen pusarak oynayacağım. Tamam abi tamam. Sakince oynayacağız. Bütün yükleri topla abi. Git El Primo. Bak sen de buradan yöneleceğim bana. Rico gel şuraya Rico. Al onu, o benim. Oh be, yırttık. Ben de algasını öleceğiz sandım arkadaşlar. Tamam azıcık pusalım.
Olabilir arkadaşlar. Sinirlerim geriliyor. Olabilir aslında ya. Robotu kesti ya hayvan. Robotçu. Keşke senin canın öyle bir azaltsa ki ben de sana dalsam. Ne kadar akıllıyım ya. Hay anan. Neyse. Kupa kastık. Kaç? Artı 5. Oh be, sonunda keyfim yerine geldi ha. Bir yandan keyfim yerine geldi. Yendik ya arkadaşlar. Saat kaç? Okey abi. Şimdi gir. Arkadaşlar dün oyundayım, tamam mı? Ya El Primo bir git, Allah'ını seviyorsan bir git. Gel. Ya ağzını edeceğim ama ya. Olsun. Sıfır kupa da bir mantıktır yani, iyidir. Vallahi çok güzel gidiyoruz resmen yani. O derece oyunu oynuyoruz. Bizim şey nerede Brock? Tamam Brock alalım. Brock da güzel bir karakterdir. Kahvem de bitti ya. Keşke olsaydı. Koş dal, 3 kere zıplama hakkım var. Da 1400 1400 vur vur. Artık sen kırarız herhalde. Arkadaşlar bir de bu çektiğim video yeni bir uygulamadan oluyor. Gel gel senin şurada bir ben senin ağzına. Hadi bay bay. Ya arkadaşım şimdi. Neyle girelim, dur. Güzel bir karakter seç abi, seç, kafa yok kafa. Neyle girebiliriz? Neyle girsek? Poco, Poco Mokoko. Tamam Bibi ile girelim. Bibi de bir karakterdir sonuçta. Olsun Bibi. Yakından adamın anasını bile, neyse şimdi küfür etmeyelim, videoyuz ya.
Buna 8'e mi bassak, ne yapsak? Yok yani. Bu şu an kaç level? 6 level mi ne? Gel buraya. Oğlum manyak mısın? Balli ağzını edeceğim ben senin. Yemezler. Hadi bay bay. Bu Haydar da şeyden dolayı diyorum. Vurdum ya. Hani o şey dolmadı. Mermi o şey dolunca dönüyor. Şu an o olay çözdüm. <laughs> Yürü abi. Lan çekiç. Hadi bay bay. Lan kardeşim sen o 4 yükü nereden buldun, topladın? Adamda hile var. Gerizekalı. <laughs> Reis. Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun senden reis. Reis patlattım. Reis git lan. Oğlum bak robot geliyor, vurma. Vuramazsın bana diyecektim ki vurdum. Bağırdım. Kusura bakmayın yani. Olur böyle şeyler yani. O anam turut yaptık lan. 8 bit de geçti vallahi. Sonunda bir yani para kazandık 34 lira. Hocam. Oh be, sonuçta azalmış oldu. Arkadaşlar şu an bir öldürüş hesabına geçeceğim. Şimdi göreceksiniz. Ve arkadaşlar şu an öldürüş hesabına geçiyorum. Orada da Shelly diye bir iki el atalım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Shelly'yi basamıyorum. Gördüğünüz gibi bekleyeceğiz ya. Paradır falandır filandır. Şu an hiçbir karakteri yükseltmeyeceğim. Sonuna kadar savaşırım yani. Dur lan arkadaşım. Biz bunda kasmadık ki. Dur. Hadi oh be. Yani azıcık kutu kasalım değil mi? Kutu kasmak da bir faydadır. Ya mülayim senin ne işin var? Bombacı mülayim. Gel bu taraftan, bu taraftan gel. Topla topla gel. Ağır gel, ağır gel, ağır gel. Gel abicim.
Onu ben alırdım ya. Lan sizin tek akıl kaynağınız benim, tamam mı? Bu da boşuna atıyor sanki otomatikçi. Otomatikçi mülayim. Gel gel. Gel yavrum gel. Bir sürü mermim değiyor zaten. Al al can basın, hadi gelin. Hadi hadi, hadi gelin, ben ısmarlıyorum. Hadi arkadaşım gel. Ben ısmarladım bunları. Aferin, vurdun ya lan bombacı. Oğlum sen manyak mısın? Nesin ya? Aferin lan, bir işe yaradın ha. Hadi ben onun yanına gidiyorum. Lan oğlum bakın. Saldırıyor. İnsan şunu bir ciddiye alır ya. Bu da gitti. Tamam tamam, bizim kutular gidiyor ya. Allah razı olsun sizden yani. Ne diyeyim ben size? Lan can bas. Ulan mülayim, ne senin ne işin var kardeşim burada? Bir işe de yaramıyorsun. Nazarcı ya. Tamam 2 dakika. Ne geldi? 50 geldi. Hadi bakayım. 65 mi? 15'te hediye olarak verdi bize hiç. Abi karakter de vermiyor bakın. O da sinir ediyor beni. Bir tane ne yapsak ya? Bilet, millet hiçbir şey alamam. Param alsak. 3, 4, 4 lira param oluyor. 4500 lira. Söz yap. Gerçekteyiz. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.